Merhabalar, bu haftanın en önemli gökyüzü olayı pazar günü saat 05.58'de İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay olacak sevgili Aslan. Bu yeni ay ile birlikte özellikle arkadaşlık ilişkilerinizi, geleceğe yönelik planlarınızı yeniden değerlendireceğiniz ve bu alanlarda hızlı bir takım gelişmeler yaşayacağınız süreçtesiniz. Proje teklifleri alabilir, geleceğe yönelik önemli iş hayatınızla ilgili bazı radikal değişiklikler gerektiren kararlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak unutmamalısınız ki şu anda gökyüzünde İkizler Burcu'nun o hızlı ve değişken yüzü etkili olduğu için aslında hem kariyer konularında hem yakın çevre ilişkileri konusunda hem de alacağınız görüşme tekliflerini değerlendirmek anlamında biraz daha derinlemesine incelemeli. Sürecin ileride nasıl gelişeceğine dair aslında bir öngörüde bulunarak hareket etmeli ve alelacele hemen bugün anlaştık yarın imzalayalım ya da bugün tanıştık yarın sevgili olalım gibi olaylardan biraz daha uzak durmanız gereken bir süreçtesiniz. Aslında insanları da iş hayatınızdaki gerekli bağlantıları da tanımak için zaman vermeniz kesinlikle işinize yarayacaktır. Gökyüzünde devam eden hafta genelinde devam eden büyük kare Güneş, Venüs, Satürn, Neptün ve Jüpiter arasında gerçekleşirken yeni ayın da bu değişken burçlarda gerçekleşecek olan büyük kareyi tetiklemesiyle birlikte hem aşk hayatınızda hem de finansal konularda bazı ikilemler ve bazı kafa karışıklıkları ile yaşamanız son derece doğal olacaktır tabii ki. Bu süreci aslında biraz da acaba ilişkide olduğum kişi doğru kişi mi? Buraya yatırım yapsam mı? Paramı oradan alabilecek miyim? Acaba bu parasız durumu nasıl geçiştirebilirim gibi çeşitli bir takım karışıklıklar yaşamanıza sebep olacak ve bu çok doğal. Nitekim gökyüzünde Mars'ın da biliyorsunuz ki retro hareketi 3 Temmuz'a kadar artık Akrep Burcu'nda <clears throat> devam ediyor olacak. Bu süreç aslında tam da temelden ve kökenden kendinize ne kadar güven duyuyorsunuz, ayaklarınız ne kadar sağlam basıyor, tam olarak neler yapabiliyorsunuz bunları test ediyor olacak. Tabii ki öncelikli olarak ilişkilerinizdeki iletişim ve yine öncelikli olarak aile, evlilik ve ev hayatı ile ilgili konularda sizi testlerden geçiriyor olacak. 3 Temmuz'a kadar ev almak, yerleşimle ilgili değişim yapmak ya da aileyle ortak işler yapmak anlamında aslında hala da ideal zamanda olmayacaksınız. Bu haftanın önemli bir konusu tüm bu kafa karışıklıkları ve ikilemlere rağmen aslında üstleriniz, patronlarınız, kurumlarınız ve aile büyüklerinizden olumlu mesajlar alabilir. Olumlu görüşme tekliflerini de yine değerlendirebilirsiniz. Bu da elbette iş hayatınızda var olan süreçte sizin kendinizle ilgili bazı ikilemler yaşamanıza rağmen aslında fırsatlarla karşılaşmanıza da sebep olan bir etki olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.